Arkadaşlar merhabalar. Bir devlet hastanesinde göğüs hastalıkları hekimiyim. Bu kanalı özellikle göğüs hastalıkları ve genel tıpla ilgili konularla ilgili video çekmek amacıyla kurduk. Türkiye'ye gelecek koronavirüs aşısından bahsetmeden önce çok güçlü bir iddia olan biz aşıları ilaç şirketleri yüzünden mi oluyoruz? Bunu da bahsetmek istiyorum. Eğer biz aşıları ilaç şirketleri yüzünden oluyorsak sebebi paradır değil mi? Bize daha fazla aşı satarak daha fazla kazanmak için bize aşı olduruyorlardır değil mi? Gelin birlikte bir hesap yapalım. Eğer bir aşı şirketi bize ilaç satsa ne kadar para kazanır, aşı satsa ne kadar para kazanır? Gelin birlikte hesaplayalım. Burada bazı güncel aşı fiyatlarını görüyoruz. Ben bu hesap için hepatit B aşısını seçtim. Çünkü bu aşının 3 doz olması, en pahalı aşılardan biri olması ve hepatit B'nin bazı ciddi hastalıklara sebep olması nedeniyle güzel bir örnek olacağını düşünüyorum. Öncelikle gelin aşılama ne kadara mal oluyor onu hesaplayalım. Hepatit B aşısının tanesi 120 TL ve 3 doz olarak yapılıyor. 2013'te 1 milyon 283 bin doğum olmuş. Doğan tüm çocuklar 3 doz olarak aşılanırsa 1 milyon 283 bin çarpı 360 TL eşittir 461 milyon 880 bin TL. Görüldüğü gibi 2013 yılında doğan tüm çocukları hepatit B ile aşılamanın bedeli 461 milyon TL. Gelin bir de bir kişi hepatit B aşısı olmazsa ve hasta olursa ne kadara mal olur bir de onu hesaplayalım. Bildiğimiz gibi hepatit B virüsü öncelikle kronik hepatit yapar, sonrasında siroz ve karaciğer kanserine sebep olur. Eğer bir kişi hepatit B virüsüne bağlı kronik hepatit olursa başlangıç tedavisinde pegil interferon, entecavir veya tenofovir adlı 3 ilaçtan biri 48 hafta kullanılması öneriliyor. Bu ilaçlardan en ucuzu olan tenofovir ile hesap yapalım. 30 günlük kutusu 333 TL. Bunu 48 hafta yani 12 ay kullanacak. Dolayısıyla 333'ü 12 ile çarpacağız ve 3960 TL eder. Türkiye'de 2013 yılında 50.000 tane kronik hepatit B tedavisi alan hasta varmış. Herkesin bu ilacı kullandığını varsayalım. 50.000 çarpı 3960 TL, bu da 192 milyon TL eder. Yani tüm Türkiye'yi aşılama tutarının %42'si sadece tek ilaç için hesapladığımız tutar. Tabii ki bu sayılar benim hesaplamam. Gerçek verilere bakarsak Türkiye'ye kronik hepatit B'nin maliyeti yıllık 1.5 milyar TL'ymiş. Yani tüm aşılama ile hesap ettiğimiz tutarın yaklaşık 4 katı. Buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu sadece kronik hepatit B'nin tedavi maliyeti. Bunun içinde hepatit B'ye bağlı siroz, karaciğer kanseri gibi durumların maliyeti yok. Türkiye Cumhuriyeti uygulanacak tüm aşılar için 2018 yılında 200 milyon dolar ödeme yapmış. Aynı yıl yani 2018 yılında ilaç piyasasının büyüklüğü 6 milyar dolardan fazlaymış. Toplam sağlık harcaması ise 35 milyar dolardan fazla. Yani aşılara ödenen tüm tutar ilaç piyasasının %3'ü, tüm sağlık harcamalarının ise sadece binde 5'i. Yani sağlığa harcanan 1000 TL'nin sadece 5 TL'si aşılara, kalan 995 TL'si ise diğer harcamalara yapılmış.
Peki siz ilaç şirketi olsanız insanlara aşı mı üretmek istersiniz, yoksa insanlar aşı olmasın, hasta olsun ve o insanlara ilaç ve sağlık hizmeti mi satmak istersiniz? Peki doğal yollar en iyisi değil mi? Ben kendimi veya çocuğumun vücuduna aşı gibi yabancı maddeleri niye sokmak isteyeyim? Bu zararlı olmaz mı? Ne yazık ki doğal olan her zaman iyi değil. Birçok zehrin doğal olan bitkilerden üretildiğini ve doğada bulunan birçok mikrobun da bizi öldürebileceğini unutmayalım. Eğer bizim bir mikroba karşı bağışıklığımız yoksa o mikroba karşı tamamen savunmasızız. Bu mikroba karşı bağışıklık oluşturmamız belirli bir zaman alacağı için mikropla karşılaşmak bizim için hastalık veya ölümle sonuçlanabilir. Ne yazık ki bu ilkel yöntem hastalıklardan korunmak için etkili bir yöntem değil. Biraz önce yaptığımız hesaplamada gördüğümüz gibi hiç de ucuz değil. Ve son olarak Çin'den gelecek koronavirüs aşısından bahsetmek istiyorum. Koronavirüs salgını çıktığından beri bir yıldan fazla oldu ve geçen bir yılda 60 milyon civarı vaka, 2 milyona yakında kişi vefat etti. Peki geçen bu sürede koronavirüs tedavisinde ne oldu? Neredeyse hiçbir şey olmadı. Koronavirüs tedavisinde edindiğimiz bazı bilgiler ve kısmi faydalı birkaç ilaç dışında neredeyse hiçbir gelişme olmadı. Bu nedenledir ki hala ciddi kısıtlamalarla evlerimizde oturmaktayız. Göründüğü kadarıyla etkili bir tedavinin de yakın zamanda bulunması çok olası değil. Salgının bitmesi ve her şeyin tamamen normale dönmesi için tek umudumuz etkili ve güvenli bir aşı. Bu nedenle herkes aşılardan gelecek haberleri merak içinde bekliyor. Bildiğimiz gibi ülkemize gelecek ilk aşı bir Çin aşısı olan Sinovac. Bu Sinovac aşısı ölü bir virüs aşısıdır. Yani virüsün öldürülmüş, zararsız bir hali vücudumuza verilerek vücudumuzda bağışıklık oluşturması sağlanıyor. Bu aşının faz 3 klinik çalışmalarının bir kısmı da Türkiye'de yapıldı. Çinliler tarafından bu aşının %97 etkili olduğu söylendi. Ama salgının başından beri verileri şeffaf şekilde paylaşmamaları, salgının kendi ülkelerinden çıkmış olması ve salgın boyunca birçok skandal sayılabilecek olayı imza atmaları nedeniyle herkesin aklında bu Çin aşısı güvenli mi, etkili mi gibi sorular var. Ben de herkes gibi Çin'e güvenmiyorum. Ben de Türk bir bilim insanının ürettiği ve verileri baştan beri şeffaflıkla paylaşan 40 binden fazla kişi üzerinde yapılan denemelerle aşının güvenli ve etkili olduğu BioNTech aşısını tercih etmek isterdim. Çin aşısı ile ilgili içimi rahatlatan birkaç konu var. Bunlardan ilki biraz önce de söylediğim gibi faz 3 klinik çalışmalarının bir kısmının Türkiye'de yapılmış olması ve bu çalışmalarda hocalarımızın bulunması. Hocalarımız bu çalışmalarda Çin'den bağımsız olarak verilerini açıkladılar. 5000'den fazla aşı uygulaması sonucunda aşının %91 etkili olduğunu ve çok da ciddi bir yan etki görülmediğini gösterdiler. İkinci konu ise Brezilya ve Endonezya'dan gelen veriler. Bunlar da aşının etkili ve güvenli olduğunu gösteriyor.
Yakın zamanda etkili bir tedavinin gelmesi çok mümkün değil. Bu nedenle kısıtlamaların kalkması ve normale dönmesi için elimizdeki tek seçenek şu an için Çin'in Sinovac aşısı. Lütfen kendimiz, çocuklarımız ve tüm dünya için aşılara önyargılı olmayalım. Son olarak dünyada hiçbir insanın, hiçbir ilacın veya başka hiçbir şeyin aşılar kadar hayat kurtarmadığını hatırlatmak isterim. Maske, sosyal mesafe ve hijyene dikkat etmeniz dileğiyle. İyi günler dilerim.